Bir kimsenin giyinirken Bismillah demesi müstehaptır. Nitekim insanın yapacağı her işin başında besmele çekmesinin uygun olacağı söylenmiştir. İbn Sünni'nin Ebu Said el-Hudri'den rivayet ettiğine göre Resulullah aleyhisselam bir elbise giydiğinde şöyle dua ederdi: Allah'ım, giydiğim elbiseden hayır görmemi ve onun lehine hayır olan şeyleri senden isterim. Bu giydiğim giysiden dolayı doğabilecek kötülükten ve onunla olabilecek kötülüklerden sana sığınırım. İbn Sünni'nin Muaz bin Enes'ten rivayetine göre Resulullah aleyhisselam şöyle buyurmuştur: Kim yeni bir giysi giyer de bundan dolayı Elhamdülillahillezi kesana haza ve razakanihi min gayri havlin minni ve la kuvvetin. Benim herhangi bir gücüm olmadan bu giysiyi bana giydiren ve bununla beni rızıklandıran Allah'a sonsuz hamdolsun derse, Allahu Teala onun geçmiş günahlarını bağışlar. Ebu Said el-Hudri'nin rivayetine göre Resulullah aleyhisselam yeni bir giysi edinince onun adını söyleyerek şöyle dua ederdi: Allah'ım, sonsuz hamd ve övgü sanadır. Sensin beni giydiren, giydiğim bu elbisenin hayırlı olmasını ve onunla yapılan işlerin de hayırlı olmasını isterim. Bu giysinin kötülüğünden ve onun için hazırlanan kötülüklerden de sana sığınırım. Tirmizi'nin Hazreti Ömer'den rivayetine göre Resulullah aleyhisselam şöyle buyurmuştur: Kim yeni bir giysi giyer de bunun üzerine kendisiyle açık yerlerimi kapatabileceğim ve hayatım boyunca da kendisiyle güzelleşebileceğim bu giysiyi bana giydiren Allah'a hamdolsun diyerek dua eder ve sonra da eski giysilerini Allah rızası için yoksullara verirse, işte bu hareketinden dolayı Allah'ın koruması altına girer. Yaşarken ve öldükten sonra Allah yolunda olmuş olur. Yine de Allah en doğrusunu bilir. Buhari'nin Ümmü Halid bint Halid'den rivayet ettiğine göre Resulullah Aleyhisselam'a bir giysi getirildi, üzerinde bir takım siyah nakışlar bulunuyordu.
Bunun üzerine Resulullah aleyhisselam buyurdular ki, bu nakışlı ipek kumaşı hangi kadına giydirmemizi uygun bulursunuz? Herkes sustu, bir şey söylemediler. Bunun üzerine Resulullah aleyhisselam beni Ümmü Halit'e götürün diye buyurdu. Resulullah aleyhisselam bana getirildi. Giysiyi bana giydirdi ve şöyle dua etti. Üzerinde eskisin diye iki kez tekrarladı. Abdullah bin Ömer'den rivayet edildiğine göre Peygamber aleyhisselam Hazreti Ömer'in üzerinde bir elbise görür ve bunun üzerine bu giysi yeni mi yoksa yıkanmış mı diye sorar. Hazreti Ömer de hayır, yıkanmış bir giysidir der. Bu cevap üzerine Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yeni elbise giy, mutlu bir hayat sürdür ve saadete ermiş bir şehit olarak da öl diye buyurdular. İster elbise giyerken, ister ayakkabı, gömlek, pantolon ve benzeri şeylerin giyiminde mutlaka sağ taraftan başlayarak giyinmek müstahaptır. Elbiseleri çıkarırken de öncelikle sol el ve ayaktan çıkarılmaya başlanmalıdır. Nitekim sürme sürerken, dişler misvaklanırken, tırnaklar kesilirken, bıyıklar kısaltılırken, koltuk altları temizlenirken, baş tıraş edilirken hep sağdan başlanmalıdır. Namazda selam verirken önce sağa selam verilmeli, camilere girilirken önce sağ ayak ile girilmelidir. Tuvaletten çıkarken öncelikle sağ ayak ile çıkmalıdır. Abdest alırken, guslederken, yeme ve içmede, musafahalaşmada hep sağ ile başlanmalıdır. Hacer-i Esved'i öpmede de sağdan başlanmalıdır. Herhangi bir kimseye bir şey verirken veya kendisinden bir şey alırken yine sağ el kullanılmalıdır. Bu ve benzeri her şeyde mutlaka sağ kullanılmalıdır. Bunların aksi olan şeylerde ise sol el ve ayak kullanılmalıdır. Buhari ile Müslim'in rivayetlerine göre Hazreti Ayşe annemiz radıyallahu anha demiş ki, hemen her hususta temizliğinde, giyiminde, taranmasında, ayakkabı giyiminde hep sağ kullanmak Resulullah Aleyhisselam'ın çok hoşuna giderdi. Ebu Davud ve başkalarından yaptığımız sahih rivayete göre Hazreti Ayşe annemiz şöyle buyurmuştur. Resulullah Aleyhisselam sağ elini temizlik ve yemek için, sol elini de helal ve hoş olmayan şeyler için kullanırdı.
Beyhaki ile Ebu Davud Hazreti Hafsa annemizden rivayet ediyorlar ki, kendisi Resulullah Aleyhisselam'ın sağ elini yeme, içme ve giyimi için kullandığını, diğer şeyler için de sol elini kullandığını belirtiyor. Ebu Hureyre'nin rivayetine göre Resulullah Aleyhisselam buyurmuştur ki, abdest aldığınız zaman sağ taraftaki organlar ile başlayın. Bu hasen bir hadistir. Ebu Davud ile Tirmizi rivayet etmişlerdir. Ayrıca İbn Mace ve Beyhaki'de rivayette bulunmuşlardır. İbn Sünni'nin Enes'ten rivayetine göre Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Cinlerin gözleriyle Adem oğlunun avret mahalli arasındaki perde, Müslüman bir kimse giysilerini çıkarırken Bismillahillezi la ilahe illahu, kendisinden başka ilah olmayan Allah'ın adıyla diye söylemesidir. Asıl adı Hint olan Ümmü Seleme radıyallahu anh'ın rivayetine göre Resulullah aleyhisselam evinden çıkarlarken şöyle dua ederlermiş. Allah'a güvenerek buradan Allah'ın adıyla çıkıyorum. Allah'ım sapmaktan veya başkalarının beni saptırmasından, masiyet işlemekten veya başkalarının bana masiyet işlenmesinden, birilerine zulmetmekten veya birilerinin zulmüne uğramaktan, bilgisizlikten veya bilgisiz bırakılmaktan, bana bilgisiz isnadında bulunulmasından sana sığınırım.